Sevgili öğrenciler, sizler tarihiyle büyük, hedefleriyle büyük, değerleri ve vicdanıyla büyük bir milletin evlatlarısınız. Sizler milletimizin umudu, aydınlık yarınlarımızın teminatısınız. Ne yapıyorsak sizler için, sizin istikbaliniz için yapıyoruz. Sizlere daha güçlü, daha müreffeh, daha itibarlı bir ülke bırakma gayesiyle gece gündüz çalışıyoruz. Eğitim çağındaki evlatlarımızın en nitelikli, en donanımlı şekilde yetişmesi için hiçbir fedakarlıktan çekinmiyoruz. Öğretmenleriniz ve aileleriniz de sizin hayallerinizi gerçekleştirmeniz için emek veriyor, ter döküyor, mücadele ediyor. Sizlere tavsiyem, Allah'ın her birinize bahşettiği yeteneklerin, kabiliyetlerin, özünüzde bulunan o gizli hazinelerin farkına varmanızdır. Yaratılmışların en şereflisi olan insan bu dünyada ulvi bir gaye için vardır. Bizler sadece kendimizden değil, ailemizden, arkadaşlarımızdan, çevremizden ve bağrından çıktığımız milletimizden de sorumluyuz. Başarılı bir mühendis, doktor, siyasetçi, iş adamı, sanatçı, sporcu olmayı isterken aynı derecede iyi insanlar olmayı da hedeflemeliyiz. Hele hele hani şu son Tokyo Paralimpik Olimpiyatlarında o azmin, o gayretin neticesinde altın, gümüş, bronz alanları izledik değil mi? Gördünüz. Yani bir kol, bir diğer kol yok, ayaklar yok ama altına gitti. Demek ki azmin, gayretin, inancın önünde hiçbir şey dayanmıyor. Ve bunun hangi branşta yapıyor? Yüzmede. Ve kulvarında giderken de sağa sola sapma yok. Aynen kulvarında durumu koruyor. Neyle? Azmiyle, inancıyla.
Bence o gencimizin başarısı bize birer örnektir. İnşallah bizler de, sizler de bu gençlerimizin başarısını aynen sağlamalısınız. Yani niye sizler de birer Sümeyye olmayasınız? İki kol yok ama Sümeyye altına koşuyor. Altına yüzüyor. Bunu sağlamalısınız. Hayatta vicdanlı, ahlaklı, merhametli, özgüven ve sorumluluk sahibi bireyler olmak en az okuldaki ve işteki başarı kadar önemlidir. Akıl ve kalp, insanı iyi insan yapan en önemli iki rehber, iki yol göstericidir. Bunun için sizlerden ufkunuzu geniş, zihninizi açık, merakınızı canlı, kalbinizi temiz, vicdanınızı önde tutmanızı bekliyoruz. Lütfen kimsenin içinizdeki heyecanı örselemesine müsaade etmeyin. Gözü ve gönlü pas tutmuşların umudunuzu karartmasına izin vermeyin. Kendinize inanın. Milletinize inanın. Her karışında bir şehit yatan bu güzel ülkemizin gücüne inanın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olmaktan daima iftihar edin. Yüzlerinizdeki umudu, gözlerinizdeki ışığı görüyor, ülkemizin aydınlık geleceğine bütün kalbimle inanıyorum. Rabbimden sizlere zihin açıklığı vermesini niyaz ediyorum. Umudumuzun tazelendiği bu anlamlı günde her birinize başarılar diliyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken 2021-2022 eğitim öğretim yılının öğretmenlerimize, öğrencilerimize, anne babalara ve bütün milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.